Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Elektrostatik 3 videomuza geldik. Bu konu biraz G'ye döndü ama yapacak, inceleyecek böyle minik minik detaylar var. Böyle kompozisyon gibi oldu ama lütfen bu notları altını çizerek, üstünü boyayarak tekrar edin. İlla sonuçta yani şeyi izlemek zorunda değilsin. Anlamadığın noktada videoyu açarsın, acaba adam buralarda bir iki cümle daha kuruyor mu diye bakarsın tabii. Şimdi iletkenlerdeki atomların en dıştaki yörüngelerinde bulunan ve dış elektriksel kuvvetlerden kolay etkilenerek iletken içinde kolay hareket edebilen elektronlara biz serbest elektron diyoruz. Bunu zaten kimyada da çok daha detaylı dinlemiş olabilirsiniz. Biz de çok böyle hani kimseyi rahatsız etmeden bir cümle kuralım istedik. Yalıtkanlarda ise işler öyle değil. Serbest elektronlar yok denecek kadar azdır. Her ne kadar elektriklenme sonucu birkaç dış yörünge elektronu kopabilse de yalıtkan boyunca serbestçe hareket etmesi söz konusu değildir. Hafif kıpırdanıyorlar böyle. Hani yer değiştiriyorlar ama öyle bir yerden diğer yere geçiş yok yani. Elektronu boydan, elektron demişim, iletken çubuğun boydan boya gidişi gibi böyle takır tukur akar gibi değil yani. İletkenlerde yük dağılımı nasıl oluyor? İletkenlerde yükler, bunu daha önce de söylemiştik, dış yüzeyde bulunur. Çünkü yani birbirini itiyorlar. Birbirinden kaçabilecekleri son nokta ne olur? Dış yüzey olur tabii ki de. Yükler mümkün olduğunca birbirini iterek uzaklaşmak isterler. Gidebilecekleri en uzak nokta da dış yüzeydir. Yani mantığı bu. Her zaman yani bir etkiyle elektriklenme yoksa bir iletken için bunu söyleyebiliriz. Dış yüzey. Yüklü iletkenin yüzeylerindeki yük dağılımı iletkenin arkadaşlar işte burası kritik, şekline göre değişir. Sivri kenarlar, sivri uçları olan cisimlerin fazlalık yükleri bu uç kısımlarda daha fazla toplanır. Mesela dikdörtgenler prizması ya da işte kare prizma gibi bir şey olduğunu düşünürsek şu köşelerde arkadaşlar bu sivri noktalarda sonuçta yüklerin daha yoğun bir şekilde olduğunu yani görürsün. Sana bunu ancak 1 2 3'lü soruda çok net olarak sorarsa sen bunu cevaplayabilirsin. Yoksa hani neden hep sana küre soruyorlar? İşte güzel dağılsın, homojen dağılsın, yükü yarıçapa göre pay edelim, rahat olsun tadında. Şöyle bir şey vardır. Bu laboratuvarlarda da böyle test cihazı olarak vardır. Mesela bu taraftaki yük sayısı ile şu sivri uca göre hani düşününce buradaki yük sayısı karşılaştırıldığında burası daha fazladır. Şimdi arkadaşlar bunun nedeni bizim dediğimiz gibi yani 11. sınıfta gördüğümüz bir kavram. Yani aslında bir yüklü cismin her yerinde potansiyel aynı olacak şekilde yani nasıl diyeyim, yük dağılımı olmak zorunda. Bu potansiyelin eşit olabilmesi için böyle büyük yuvarlak yerlerde az, küçük sivri yerlerde. Mesela sivri dediğin şey yakından baktığın zaman, bak şöyle yakından iyice yakına baktığımız zaman şu toplu iğneyi bile mesela şey yapsan, şurada ben R yarıçaplı bir şöyle yani bir nasıl diyeyim küre hayal edebilirim. Bu tarafında da şöyle kocaman bir küre hayal edebilirim. Tamam, bunun yarıçapına R derim, bunun yarıçapına 5R derim.
Sen buraya bir hani şurayı tabii düşünmeyin, şu iç kısımları. Dışarıdan baktığın zaman şekil buna benziyor bak. Sivri dediğin şeye dikkat et, yakından bakıyoruz. Orada toplu iğneyi bile mikroskobik olarak, yani isterseniz Google'a yazın, toplu iğne yaz, mikroskop görüntüsü yaz, bir şey yaz. Mutlaka görsellerde sana çok komik, ucu küt, ulan bu mu elimize kolumuza batıyor dediğin şey gelir toplu iğne ile ilgili. Yani aslında yakından baktığında orada bir küresel yapı sezebiliriz, olabilir diyebiliriz. İşte bu noktada iki tane kürenin de, yani yüklü olan iletkenin potansiyeli eşittir. Yani her yerinde potansiyeli eşittir mantığıyla bunun potansiyeliyle bunun potansiyeli eşitleniyor. Bu ispatı herkes yapmaz, herkes bilmez. Ama güzel bir ispattır. Buradaki elektrik alan çok çıkıyor. Elektrik alanının çok çıkması da orada elektrik alan çizgilerinin çok olması, yüklerin çok miktarda bulunmasıyla açıklanıyor. Sözel olarak böyle söyleyeyim. Hani elektrostatik 2'de yani inşallah yani o örneği inceleriz. Neden sivri uçlarda daha fazla oluyor diye. Tabii bu en klasik örnektir. Paratoner yapımında kullanılır. Yani binanın, yüksek binaya elektrik, yani yıldırım düşüp de elektriksel sistemlere hasar vermesin diye paratoner yaparlar. Minarelerimize paratoner yaparlar. Hani minarenin işte hilaline düşmesin diye, yani kırıp dökmesin diye. Yani orada bir paratoner vardır. Yıldırım ona iner. Sivri uç olduğu için yüklüdür. Yani otomatik olarak yüklüdür. Yani yıldırım da ilk olarak onu görür. Daha sonra inceleriz tekrar. Şimdi dıştan ve içten dokunma. Yani yük dağılımı dedik ya iletkenlerde. Bir şekilde dokunursan nasıl yük dağılımı oluyor? Şimdi iletken nötr silindir var, tamam mı? Buna eksi yüklü bir cisim dokundu böyle. O zaman dış yüzeye yayılacak. Dış yüzey neresidir? Bak cisim dediği dış yüzey burası. O zaman herkes hani sonuçta buralara böyle yayılmaya başladı, yani böyle her yere. Bir bakarsın böyle her yer eksi olmuştur. Ama dış yüzeye dikkat edin. Bu gelen küre de dış yüzeyin bir parçası olduğu için o da nasibini almıştır. Sonra uzaklaştığında diyelim ki bende eksi Q1 var. Bunda da eksi Q2 kaldı. Baştaki eksi Q'ya sayısal olarak eşittir. Yani bu eksi 10'sa büyük olan benim ya. Büyük yüzey söz konusu olduğu zaman daha fazla yük hani sonuçta istiyordu. Şöyle düşünebiliriz yani ikisinin toplamı bunu vermek zorunda. Şimdi içten dokunma nasıl olacak? İletken nötr silindir aynen duruyor. Dokunduk. Şu bölgeye girdiğiniz anda arkadaşlar zaten iç kısma girmiş oluyorsunuz. Korunumlu bölgeye girmiş oluyorsunuz. Buraya dokunduğun zaman sen şundan farksızsın bak. Şöyle ya silindir. Şöyle bir bakalım olaya. Şuradaki minik bir tepecik gibi bir şeysin yani. Ne demiştik biz? İletkenin iç yüzeyinde yük olmaz. Hani o zaman anında bunlar kaçışacak. Dış yüzeye çıkacaklar. Kuralım yine aynı. Ve dokunan tabi hala orada. Yazık yavrum. Hani ne olacak? Nötr olacak çünkü artık o iç yüzeyin bir parçası. Bütün yük dışa çıktı. Şöyle yapalım. Böyle bir şey. Eksi Q. Sen ne oldun? Nötr oldun. İşin bitti. Nötr olarak da gidiyorsun. Bütün yük dış yüzeyde kaldı. Sana el sallıyorlar oradan. Yani aldılar neyin var neyin yok. Böyle bir durumumuz oldu. Devam edelim biz buradan.
Efendim bakalım. Yalıtkanlarda yük dağılımı. Bu biraz şaşırttı insanları. Son 2-3 yıl içerisinde böyle gündeme geldi. Hani bunu da istiyoruz dediler. Hedef ve kazanımlara öylesine koymadık dediler. Sorarız dediler. Herkes panik şekilde nasıl anlatacağını düşünüyor şu aralar. Enteresan bir yer. Yalıtkanlarda yük dağılımı. Yalıtkan maddelerin elektriklenme sırasında kazandıkları yükler iletkenlerin tersine tüm yüzeye yayılmaz. Bak bu önemli. Hangi bölgeleri elektriklendiyse sadece bu bölgeleri yüklenmiş olur. Sen zaten hani saçına kalem sürtüp de gidip kağıt topluyordun. Saçına hangi kısmı sürttüysen, uç kısmını sürttüysen yükler orada kaldı. Yayılmadı, eline doğru gelmedi sonuçta. Bu nedenle örneğin zaten vermişim burada da. Bu nedenle örneğin bir ucundan yüklenmiş bir yalıtkan çubuğun diğer ucundan tutulduğunda çubuk ile vücut arasında yük alışverişi olmayacağından kaybolmaz. Şimdi sen diyelim ki mesela atıyorum kafadan şöyle bir eksi yüklü bir arkadaşı şöyle çubuğundan, yalıtkan çubuğundan tutup da getirip buraya dokunduğum zaman iletken tabii hemen etrafına yayılacak, böyle hiç sıkıntı yok. Aynı şeyi buradan dokundurduğun zaman mesela aynı yüklü cismi buraya getirdin diyelim ki, buraya dokunduğun zaman o yükler burada kalır, lokal olarak kalır yani. Büyük bir kısmı yine nötr kalmaya devam edecektir. Hiçbir yere gitmezler, yayılmazlar. Ona lütfen dikkat. Şimdi ben gene de bir parça daha böyle antibiyotik gibi olmuş ya dışarı bakınca. Yalıtkan yüzeylerin etkiyle kutuplaşması. Hani sen mesela iletkende nasıl yaptın? Böyle yaptın, getirdin, dedin ki işte vay canına dedim, buradan artı getirdim, burada eksiler var. Ta diğer uçta artılar var. Böyle boydan boya herkes bir yandakine gitti falan. En uçlarda gözlemlenir, böyle bir sürü şey söyledik. Yüksüz yani nötr. Yalıtkan cisimlerde elektrik yükleri gelişigüzel ve çiftler halinde bulunur. Gelişigüzel derken abuk sabuk duruyorlar, tamam mı? Her atom keyfine göre değişik yani duruyor. Evet, elektrik yükleri çiftler halinde, yani nötr olarak bakıyorum atoma. Hani merkezde protonlar var, yörüngesinde elektronlar var, böyle takılıyorlar. Dağınık bir yapı, düzen yok. Yüklü bir cisim yüksüz nötr bir yalıtkana yaklaştırıldığında yük çiftleri madde içinde yer değiştirmeden düzenli bir şekilde dizilirler. Bak yer değiştirmeden, dikkat et. Geldi diyelim ki etki. Bak hemen kenardaki yalıtkan hani nasıl diyeyim molekülleri, yani şuradaki ilk sıra moleküller hemen o eksiye bakarak düzgün bir hal aldılar. İkinci sırada hala yamuk yumuk olabilirler. Yani sen bölgesel bir şekilde, inanılmaz düzeyde bölgesel bir şekilde yani etkiliyorsun. İkinci sıra seni takmıyor bile yani. Üçüncü sırayı sen düşün artık. Yani öyle buradaki gibi bir yana gidelim, bir yana gidelim, bir yana gidelim yok yani öyle bir şey. Bu adam biraz hani onun dikkati toplandı. Yani böyle bir dizdin onları. Etki ortadan kalkarsa yük çiftleri eski düzenlerine, düzensiz eski düzenleri derken yani şu düzensiz hallerine geri döner. Haberin olsun. Yani İlerleyelim bakalım. Şöyle bilmekte fayda var. Bunlardan korkuyoruz işte. Bunlar gelebilir. Yani acayip değişik şeyler gerçekten de. Faraday kafesi. Yani bu Faraday amca çok havalıdır. Yani bu işe çok manyetizmada olsun. Hani bu elektrik dünyasına inanılmaz katkıları olmuş bir adamdır. Yani birçok insanı, birçok bilim insanını etkilemiş bir insandır. Yani haberiniz olsun. Kendisi yani böyle hikayesi bildiğimiz kadarıyla işte efendim adamı ciltçide çırak diye vermişler, böyle çalışsın hani bir iş sahibi olsun, bir şeyler öğrensin tadında. Sonradan vatandaş oradaki kitapları okuyor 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 okuyor. Yani kendini bir parça geliştirmiş. Ondan sonra da böyle bir başka bilim insanının yanında böyle yardımcı gibi işe girerekten böyle deney ortamıyla, laboratuvar ortamıyla tanışması gerçekleşmiş. Acayip iyi deneyci bir adam. Yani böyle inanılmaz deneylerle yani elektrik dünyasını, manyetik dünyayı insanlıkla tanıştırmıştır. Çok büyük katkıları vardır. Şimdi neden buna Faraday kafesi deniyor? İlk ilgilenen kişilerden birisi olduğu için onun adı verilmiş herhalde bununla. Şimdi biz biliyoruz ki iletkende yükler yani sonuçta dış yüzeyde bulunur. Onu da unutmayalım. Etki altında değilse dış yüzeyde olduğunu biliyoruz. Tamam. Fazla yükler. Faraday kafesi elektrostatik kalkan olarak da adlandırılır. Faraday kafesi metal tellerle ağ şeklinde örülmüş bir yapıdır. Kuş kafesi gibi yani böyle tavuk kümesi gibi bir şey böyle, tamam mı? Yani bunun kafes olarak yapılması yani şu anlam. Zaten sen hani şöyle kapalı olsa hani bir silindiri böyle ters yapsak şöyle efendim işte buraya böyle biz koysak hani buradan yıldırım çarpsa ne olur? Yani bu zaten iletken. İletkende de yani dış yüzeyde bulunuyor yükler. Buradan böyle akar. En sonunda değdiği yerden toprağa geçer. Ya da dış yüzeyinde ne kaldıysa birikir. İçeride herhangi bir şekilde yüklenme olmayacağı için bize de bir şey olmaz. Ama burada kafes gibi ya, boşluklu ya, insan şey zannediyor. Hani böyle o boşluklardan içeriye girer beni çarpar. Hayır, o noktada seni neden çarpsın? İçeride elektrik alan dediğimiz yüklerin elektriksel etkileşimlerini gösterdiği yer olaraktan herhangi bir faaliyet yok. İçeride iç kısımda elektrik alan sıfırdır. Herhangi bir yük dağılımı olmadığı için elektrik alan çizgileri de olmaz. Bize bir şey olmaz. Burada ne oluyor? O kafesin tellerinden ondan böyle toprak bağlantısı da varsa mis gibi toprağa akar gider. Yani hiçbir şekilde sana bir şey olmaz. Buna en güzel örnekler. Mesela bulunduğunuz yerde, yani ülkemizde öyle olaylar görmüyoruz ama bazı yerler mesela yıldırımlarıyla meşhur. Yani şey oluyor ya böyle Amerika kıtasının belli kısımlarında her sene bir tane kasırga oluyor arkadaş, adamlar kasırgayla yaşıyor. Ya bu seneki hafif geçti diyor. Ya o bu sene diyor çatılar uçtu diyor falan. Hani ya da ne bileyim bir bölgesinde çok fazla yıldırım düşüyor. Hatta filmlerde falan görmüş olabilirsin. Adam gidiyor kumsala. Yani burası kumsal olsun böyle. Deniz böyle fış fış geliyor, tamam mı? Şuralara böyle demir çubuklar yerleştiriyor belli aralıklarla. Ondan sonra sivri ya işte bak. Buralara yıldırım düşmesini sağlıyor.
Kum dediğin şey de silisyum ya. Yani sonuçta camın ham maddesi diyelim. Yani buradan o yüksek düzeydeki akım, yıldırım gelip de kumu camlaştırıyor. O yüksek enerji, o sıcaklığı artırınca camlaştırıyor. Ondan sonra onları çıkarıyorlar topraktan. Ondan sonra da gidiyorlar, biblo yapıyorlar. Değişik değişik artistik şeyler yapıp satıyorlar. Yani böyle bir şey var. Yani böyle yerler var yani. Adam bunu iş edinmiş. O kadar çok yıldırım düşüyor ki ortalamanın üzerinde diğer yerlere göre adam bunu iş edinmiş yani. Yani demek istediğim şey, buralarda öyle bir yerdesin, tamam mı? Mesela yıldırımlar düşmeye başladı. Sen sağa sola kaçacağını sakın ola ağaçların altına falan gitmeyin. Bulunduğunuz düz alanı düşündüğünüzde ağaç çıkıntıdır, ağaç sivridir. Direkt yıldırım ağaca iner, haberiniz olsun. Ağaç dibinizde patlar, ortalığa fırlayan kıymıklar, tahta parçaları da sizi delip geçer yani, haberiniz olsun. Ya da ağaç devrilir üstüne, ölür gidersin ha. Yani onun için arabanın içinden çıkmayacaksın. Doğal olarak aynı bunun gibi metal bir kafes ya sonuçta arabanın bütünü de umarım metaldir. Hani böyle değişik malzemelerden de yapıyorlar ya artık bazı kısımlarını. Arabanın içi bizim için Faraday kafesidir. Bulutların içinden yağmurda geçen bir uçağı düşünün. Yani yıldırım, şimşek, yani neyse orada daha ziyade şimşek diyelim. Yere inene yıldırım diyoruz ya. Uçağa çarpıyor mesela. Sen resmen metal bir tüpün içinde uçuyorsun yani sonuçta. Bu da şey böyle kanatlar işte neyse. Yani senin için Faraday kafesi oluyor. Sen içeride güvendesin, sistemler güvende ama dışı metal. Oraya çarpıyor. Ondan sonra da bir şekilde bulutlara geri veriyor onu. Yani Faraday kafesine günlük hayatımızdan iki tane çok net örnek. Evet, bununla ilgili olaraktan dediğim gibi elektrostatik kalkan dedik. Hani söylemiş anlatmış olalım. Şimdi topraklama. Günlük hayatta topraklama şu demek. Bir elektrik devresine toprak hattı bağlama işlemidir. Bir kaçak durumunda akım direnci düşük olan toprak hattını seçer. Kaçak derken mesela sen elektrik kaçağı olan bir yere dokundun. Senin iyi kötü kendine göre direncin var. Ama ben o cihazın mesela ne diyeyim bulaşık makinesi, ne diyeyim çamaşır makinesi, buzdolabı. Buzdolabının gövdesi metal. Sen dokunduğun zaman ya senin elinden, kolundan, vücudundan toprağa gidecek elektrik ya da toprak hattı varsa oradan. Tabi toprak hattının içerisinde iletken bir kablo söz konusu olduğu için ne olacak? Orayı tercih edecek yani. İşte daha düşük dirençli toprak hattını seçer. Akım cihaz ya da kişiye zarar vermeden toprağa geçer. Yani prizlerde var. İşte topraklı priz denir. Bu toprak hattı var mı denir bilmem ne. Yani daha büyük değişik böyle prizin içinde demirleri olan falan bir parçadır. Bakın yani topraklı priz deyin en azından. Google'a görsel olarak yazın. Oradaki toprak hattının neresi olduğunu görebilirsiniz.
Şimdi elektrostatikte ise yüklü bir cismi ya da sistemi toprağa bağlayarak nötr yapma olayına biz topraklama diyoruz. Yüklü bir cisim geldi. Sen işte bir kabloyla onu toprağa bağladın. Yani ya da dokundun işte senin üzerinden gitti. Onu nötrlemiş oluyorsun. Nötrlemek demek. Buna topraklama diyoruz. Yıldırımlardan korunmak için yüksek yapılara paratoner adı verilen, işte biraz önce bahsetmiştim ya, sivri uçlu metal çubuk takılır. Minarelere, yüksek binaların tepesine yıldırım düşerse oradan o kabloyla tabii ki de binanın dibinden toprağa bağlı, diğer ucu da toprağa iletilir. Oradan fazla yük toprağa verilmiş olur. Bina korunmuş olur, topraklanmış olur. Yani aşırı yükü atmış oluruz üstümüzden. Şimdi birkaç tane topraklama örneği yapacağız. Şimdi normalde iletken nötr bir tane vatandaş var burada. Böyle güzel duruyor. Sen bunu yaklaştırdın. Ne oluyordu burada? Buralar eksi oluyordu. Buralar artı oluyordu ve duruyordu burada. Yani böyle bir şeyimiz vardı. Dikkat edin şimdi. Burada çok havalı bir şey anlatacağım. F küre bu, tamam mı? F K derken şu. F küre. Eksiler buraya birikince istemiyorum diyecek. F eksi. Efendim artılar da burada. O zaman artılar da gitme diyecek. Bu ikisi arkadaşlar ne zaman FK'yi F küreyi keserse o zaman hani denge sağlanmış oluyor. Daha fazla yük birikmesin diyoruz. Eksi Q artı Q olarak burada duruyorlar. Ama anahtarı kapatırsan ne olur? Bak şimdi. Şimdi burada eksiler vardı ya 3 tane. Şimdi bu kürenin yükü yani kuvveti sabit sana. Buradaki eksiler istemiyordu. Ama buradaki artılara bak ne oldu şimdi? Buradan gelen elektronlar şöyle bir şey. Yani topraklamak demek arkadaşlar, unutmayın, nötrlemek demek. Yani yeri varsa hani topraktan sana, dünyadan sana elektron gelir. Yani yeri gelir senden elektronlar alır. Hiç fark etmez yani. Rahatlıkla dünya o kadar büyük ki o alışverişi yapabilecek güçte. Hiç sıkıntı yapmaz. Şimdi buradan bunlar geldi. Buradaki artıları görünce topraktan gelen serbest elektronlar çat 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 bunları götürdü. Şimdi burada F artı vardı ya, bu kayboldu. İyi de F küre F eksiye göre baskın diye tekrar yük akışı başladı arkadaşlar. Buraya biraz daha yük birikir. Bu detaydır. O zaman buradaki eksi kuvveti artmak zorunda kalacak. Buraya daha fazla biriktiğinde. O zaman ne zaman FK eşit F eksi olursa akış yine durur. Ama onun için buraya daha fazla yük biriktirmem lazım. O zaman burada eksi Q üssü diyelim. Daha büyük bir miktarda, şuna göre daha büyük bir miktarda yük var. Onu da lütfen unutmayalım. Eksi Q üssü şöyle diyelim büyüktür eksi Q'dan, bu sağlam bilgidir, haberiniz olsun. Şimdi böyleyken Buraya topladık ya, anahtarı açtık. Ben tabi burada ikisini birden yok etmişim ya. Anahtarı açtık. Bunu da uzaklaştırdık. O zaman senin burada biriktirdiğin yükler bu iletkenin üzerine dağılacaktır. Artık etki ortadan kalkmıştır. Yüklerin durabileceği tek bir yer vardır. O da dış yüzey. Şimdi buraya baktığımızda ne? Elektroskopun topraklanması, yok şunun topraklanması fark etmez. Bunlar birer örnek. Ayrı ayrı kağıt yapmadım işte yani toparladım. Ben biraz daha örnek yapıp bunu bir video daha yapardım. Yapmadım yani, birbirimizi kandırmayalım. Topluca şık bir şekilde duruyor. Yorumlarınızı bekliyorum tabii. Hocam şöyle yaparsanız daha iyi olur diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir elektroskop var. Topuzdan topraklanmış. Çünkü gövdesi kapalı olduğu için benim bunu yapabileceğim başka bir yer yok. Şimdi ben buradan buraya geldiğimde artıyla buraya eksiler gelecek. Bundan eminim. Neden? Beni etki altına alacak bu vatandaş. Peki bu eksiler nereden gelecek? Elektroskopun yapraklarından mı yoksa topraktan mı? Şimdi ikisinden de olabilir diyen çıkıyor. Her şey oluyor. Öyle değil arkadaşlar. Şimdi bakın burada bu vatandaşın kendine göre bir elektron dağılımı var. Kendine göre bir düzeni var. Sen buraya geldiğin zaman adamın düzenini bozuyorsun. Onun elektronlarını söküyorsun. Bu kolay değil. Bu zorla yapılan bir şey. Güzellikle değil bu. Çatır çatır söküyorsun. Elektronlarını ver diyorsun. O vermiyor sana. Koşa koşa gelmiyor yani. O zaman bunu buradan zorla sökeceğimize topraktan gelen serbest elektronların buraya daha hızlı gelmesi söz konusu. Buradan herhangi bir hareket olmaz. Yapraklar kapalı kalır. Kapalı. Şöyle yazalım. Kapalı. Yani hiç kıpırdatmaz bile seni. Yani hiç hiç. Sen böyle durursun burada. Burada eksiler var. Etkili elektriklenme oldu. Ona istediğini vermiş oluyoruz. Yani burası da hala topraklı oluyor. Yani sonuç olarak bak ne oluyor? İstersen yatay duran bir çubuk olarak bak olaya. İstersen hani böyle düşey duran bir çubuk olarak bak ya da bir elektroskop olarak bak. Neresinden topraklarsan toprakla zaten fark etmiyor. Hiç önemli değil. Bir yerde bir yani sonuçta şey varsa, nasıl diyeyim hani yani etki varsa ona mesela burada artı ya, ona istediğini vereceksin. O artı, ondan sonra kalan kısmın tamamı nötr olacak. Çünkü topraklamak demek nötrlemek demek. Şöyle bir şey yaptık bak burada da. Bir tane silindirimiz var. Bunun içerisine böyle sarkıttık. Böyle havada tutuyoruz. Yani değdirme olayı yok şu anda. Şimdi bak ne oldu? Ben kendime yakın bölgeyi istediğim gibi donatırım. En yakın bölge bu bana. Unutmayın, etkiyle elektriklenmede en yakın en uzak diye konuşuyoruz. Şu bölgeye baktığınız zaman o zaman bunun iç kısmında eksileri göreceğiz. Şöyle bir şey. Şimdi burası en uzak değildir. Bak burası en uzak, burası en uzak değil. İletken tel var. En uzak nokta burası. O zaman sen burada görüyorsun o artıları. Burası nötr. Bunun dışı nötr. Bunun dışı nötr. Bunun dışı nötr.
En yakın, en uzak. Burası artı oldu. Şimdi burası artı olunca bu da bunu etkilemiş oldu gördüğünüz gibi. Buraya da işte bu taraftan topraktan gelen serbest elektronların böyle herkes bir yandakine geçiyor ya. Buradan böyle bir atak olacak. Herkes bu tarafa bir yığılacak. O zaman burası da eksi olur. Burası da tabii nötr kalır. Ortası da nötr kalır. İşte bu uçların ne olduğunu soruyoruz. K nötr oldu. L artı oldu. M eksi oldu. N noktası N oldu, nötr oldu. Güzel denk geldi. Böyle bir şey yaptığında 1000 tane soru sorarım ben sana burada yani. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Elektriksel kuvvet videomuzda görüşmek üzere.